Ziyaret Kilisesi'nin yapımı Haçlılar dönemine
Tüneller kazıyorlar ya. Altına tünel kazıyorlar.
Birinci Konstantin'in annesi Azize Helena kutsal bir yolculuğa çıkıyor. İslam, Hristiyanlığı kabul ettikten sonra biliyorsunuz öncesinde pagan bir devlet vardı. Sonrasında Hristiyanlığı kabul ettiler ve kutsal bir yolculuğa çıktı. Bu kutsal yolculukta Hristiyanların tüm kutsal noktalarını tek tek ziyaret etti. Çoğuna hizmetlerde bulundu. Burası da aslında 1. Konstantin'in annesi Azize Helena'nın hizmetlerinden biri. Haçlı işgali dönemi inşa edilen bir kilise. Haçlılar kaç yılında işgal etmişlerdi Kudüs-ü Şerif'i? 1099 yılında 150 bin Müslümanı katlederek Kudüs-ü Şerif'e girmişlerdi ve bu işgalden sonra burası Hristiyanların yani Haçlı'nın bir dönem hükmü altında kalmıştı. O dönemde de Beytül Makdis alanını çöplüğe çevirmişlerdi. İşte o dönemlerde inşa edilen bir kilise. Şu an bulunduğumuz tepenin adı Golgota Tepesi. Bir de Kubbetüs Sahra var. Kubbetüs Sahra'nın bulunduğu tepenin adı ne biliyor musunuz? Oraya da Moria Tepesi diyorlar. Kubbetüs Sahra ile burayı neden kıyasladım? Burası inşa edildikten sonra, asırlar sonra Emevi Halifesi Abdülmelik bin Mervan, Allah ona rahmet eylesin, diyor ki İslam üstündür, üstünlük kabul etmez. Burada en gür sada İslam'ın sadası olacaktır diyor. O dönem burada farklı bir kilise var. Abdülmelik bin Mervan'dan önce. Sonrasında Haçlılar döneminde inşa edilen yapıyla şu an buradayız. O yüzden Golgota'da bir kilise varsa ve Kudüs-ü Şerif'in her yerinden görünüyorsa ben Moria Tepesi'ne bir neyi inşa ederim? Kubbetüs Sahra'yı inşa ederim ve derim ki İslam üstündür, üstünlük kabul etmez derim diyor. Allah ona rahmet eylesin.